Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Sevgili genç kardeşim, sana sekizinci nasihatim şudur. Bu hayatta hem beşeri hayatımızda, yani insani kimliğimizde, hem Müslümanlığımızda bizimle ilgili gerekli şeylerin, gerekli şeylerin bir öncelikli olanları var, bir de önemli olanları vardır. Mesela senin karnının doyması için ekmek ne, salata ne? Biri önemli, öbürü öncelikli. Mesela senin oturmak için bir sandalyeye de ihtiyacın var. Bu önemli bir konu. Nefes almaya da ihtiyacın var. O öncelikli. Hayatı böyle dizayn et. Öncelikliler, önemliler. Sen her zaman öncelikliyi kullan. Dinde de böyle yap. İman öncelikli bir konudur. İmanı olmayınca insanın namazı ne olacak? İmanla namaz yan yana gelince iman öncelikli. Namazla oturup Kur'an okumak bir araya gelince farz namaz öncelikli bu sefer. Hayatı ibadette, insani ilişkilerde, özel hayatında önemliler, öncelikliler diye ikiye ayır. Ta genç yaştan bunu yapmayı alışırsan, Allah'ın izniyle ellili altmışlı yaşlarına geldiğinde Allah ömür verdikçe saat gibi işlersin. beş lira kazanılacak bir işten bir lira kazanma şanssızlığına düşmezsin. Mesela Cuma ezanı okununca en önemli iş, en öncelikli iş anında Cuma'dır. Oturup orada Cuma namazına gitmeyip on cüz Kur'an okusan batarsın. Demek ki sana sekizinci nasihatim neydi? Hayatı ve dinini öncelikli işlerim, önemli işlerim diye iki kategoride yaşayacaksın. Anlaşıldı mı? Velhamdülillahi Rabbil Alemin.